Şunu söyleyeyim, Ekim başında aslında biliyorsunuz başladı. Ekim başında görüştüğüm bir parlamenter bana ilk ipucunu vermişti e, ve çok çok önemli gelişmeler olacak, hazırlıklı olalım demişti. Nitekim Bahçeli'nin çağrısı geldi. Demek ki e, devletin en azından belli kademelerinin ve Kürt hareketinin e, bazı gruplarının e, bu gelişmeden haberdar olduğunu varsayabiliriz. Yani bu bir hayli uzun bir müzakereden sonra ilan edilmiş bir süreç aslında ve Bahçeli'nin açıklamasıyla başladığını söylüyoruz ama belli ki onun öncesinde uzun bir diyalog süreci gelişti. Devlet bir hazırlık yaptı, bir yol haritası çıkardı. Burada milliyetçi kesimden gelebilecek tepkileri öngördü ve bunları peşinen karşılamak üzere Devlet Bahçeli'yi e, bu mayınlı araziye sürdü diyebiliriz. Bahçeli bütün eleştirileri göze alarak e, en üst perdeden Öcalan'ın mecliste konuşma yapmasını isteyecek kadar üst bir perdeden e, topa girdi ve burada vakit tamam sloganıyla da e, olabilecekleri duyurdu. O zaman bunun aslında daha ağırlıklı olarak Suriye süreciyle ilgili olduğunu, Türkiye'nin Suriye'de bir plan yaptığını e, konuşmuştuk. Nitekim gelişmeler de bu yönde seyretti. Belki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin beklemediği kadar hızlı bir rejim değişikliği gerçekleşti Şam'da. Şimdi e, Ankara Şam rejimi üzerinde ciddi bir ağırlığa sahip. Belli bir e, orada bir e, diplomatik ve siyasi e, Ankara'nın müdahalesi ortada. E, arada tek pürüz olarak, Ankara açısından pürüz olarak Y P G yani Kürt bölgesi kaldı, Rojava bölgesi kaldı. Orada e, aslında e, büyük oranda Türkiye'nin yetiştirdiği Suriye Milli Ordusu'nun Rojava'da bir harekata hazırlandığı ve orada da bir askeri harekat olacağı söyleniyordu. O durmuş gibi görünüyor. Neden durduğunu da Öcalan'la müzakerelerin aslında onun önüne geçtiğini varsayabiliriz. Yani Öcalan'dan beklenti ne? Büyük oranda herhalde Rojava'daki bu Y P G hareketini yeni rejimle uzlaştırmaya çalışmak, oluşacak yeni anayasada muhtemel bir e, işbirliği fırsatı doğacaksa on, o konuda da yardımcı olmak. Dolayısıyla Suriye konusunda e, Ankara'nın elini güçlendirecek bir hamle olarak İmralı görüşmelerinin başladığını söyleyebiliriz. E, ne dedi Öcalan? Kısaca ona bakalım. Dedi ki yeni paradigmaya katkı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Şimdi bu cümlenin içinde bir yeni paradigma olduğunu hemen görüyoruz. Süreç başarıya ulaşırsa diye bir koşul var. Çağrı yapmaya hazırım. Yani çağrı ne? Silah bırakma çağrısı. Ee, kendi örgütüne yapacak ama süreç başarıya ulaşırsa. Orada bir cümlesi önemli. Gazze ve Suriye gösterdi ki sorun dışarıdan müdahalelerle kangrenleşti. Şimdi bu cümlede aslında Ankara'nın e, teorisini, tezini, yaklaşımını güçlendiren, ona destek veren, ondan yana duran bir şey. Çünkü Ankara ısrarla e, İsrail ve A B D'yi kastederek aslında e, dış müdahalelerin bu sorunu, bu Gazze'de ve Suriye'deki sorunu katmerleştirdiğini söylüyor. Kendisini tabii Türkiye'yi hiç hesaba katmıyor. E, oysa Türkiye'nin de dışarıdan bir müdahalesi var bu e, Suriye meselesinde. Ama buna rağmen kendisini dışarıda tutarak A B D ve İsrail'in aslında bölgeden çekilmesini e, bekliyor Ankara. Öcalan'ın bu yaklaşımı aslında Ankara tezlerine bir destek sayılabilir. Kandil ne açıklama yaptı? Kandil, Türk devleti Önder Apo'nun ayağına gitmek, muhataplığını kabul etmek zorunda kalmıştır dedi. Dolayısıyla burada hem Türkiye işte bak biz Kürtleri dize getirdik diye bir e, yaklaşım sergileyebilir Y P G açısından, ama e, P K K açısından da olay bir şekilde aslında devletin Öcalan'ına muhtaç hale gelmesi şeklinde iki taraf da kendi zaferi olarak bunu sunmaya çalışacaktır. Demin e, açıklaması Pervin Buldan aracılığıyla yaptığı eski süreçlere göre çok daha umutluyuz de, demesinden de görüyoruz. Çünkü Pervin Buldan herhangi bir kişi değil, daha önceki görüşmelere de katılmış. Bir yerde aslında e, bu görüşme trafiğinin hafızası sayılabilecek isimlerden biri. Dolayısıyla kıyaslama şansı var ve ona göre daha umutlu olduğunu söylüyor. E, bu kez farklılık belki eski sürece göre C H P'nin desteği var. C H P çözüm zemini T B M M'dir açıklamasını yaptı. Burada Öcalan'ın açıklamasıyla bir kıyaslama yaparsak Öcalan e, sadece meclistir demiyor. Meclis önemlidir diyor. Çözüm zeminlerinden biri olarak meclisi sunuyor. Tüm toplumsal ve siyasal kesimlerin dahil edilmesi gerektiğini vurguluyor. Dolayısıyla burada bir e, nüans farkı var ikisi arasında. E, tabii milliyetçi kesimden tepkiler var. İyi Parti'den ve Zafer Partisi'nden güçlü tepkiler ortaya çıktı. Zafer Partisi daha sert, İyi Parti biraz daha temkinli, tutanakları okumamız lazım diyor ama tutanakları çok okuyabileceğimizi zannetmiyorum. Ee, bölgede durum ne? Ee, evet söyledik. Rojava üzerinde Öcalan'ın büyük etkisi olduğu herkesçe malum. Dolayısıyla Öcalan'dan e, Y P G'yi belki de Şam'daki yeni rejimle uzlaştırması beklenecek ama tabii koşullar daha önceki sürece göre bir hayli farklı. Bu kez Amerika çekiliyor. Ee, Kürtlerin arkasında ne kadar duracağı şüpheli. Ee, Y P G sıkışmış durumda. İsrail bölgenin en büyük kazananı durumunda. Onlar bir yandan güneyden ilerlemesini sürdürüyor ve P K K askeri açıdan da on yıl öncesine göre bir hayli dezavantajlı durumda. Şimdi e, bu koşullarda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile e, P K K lideri Öcalan arasında yapılan bu görüşme trafiği ne sonuç verebilir? Bir sonuç verebilir mi? Herkesin, hepimizin merakla beklediği soru bu. Daha geniş bir analiz yapmaya çalışalım şimdi. Aslında bu Süreç, bu sürecin iki önemli aktörü var. Birisi Recep Tayyip Erdoğan, diğeri Abdullah Öcalan. Birisi yetmiş, diğeri yetmiş beş yaşında iki insandan söz ediyoruz. Bu iki insan arasında şimdi bir, bir müzakere süreci başladı. Aslında ikisi de bin dokuz yüz altmış sekiz hareketi içinden gelen ve siyaseten yoğrulan iki isim. Üniversite yıllarından itibaren siyasete dahil olmuş durumdalar. altmış sekiz hareketi içinde Öcalan Ankara'da önce, önce hukukta İstanbul'da sonra Ankara'da siyasalda politize olmuş ve sol çizgide mücadele eden bir insan. Öcalan böyle, Erdoğan ise biliyorsunuz İstanbul'da e, İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nde e, eğitim yapmış ve o zamandan beri sağ çizgide olan e, bir lider. Dolayısıyla birisi daha İslami, siyasi İslam çizgisinde, diğeri daha laik çizgiden gelen, birisi sağda birisi solda mücadele vermiş. Bu iki insanın bir şekilde bugün e, bu tabiri kullanacağım, birbirlerine muhtaç hale geldiğini söyleyebiliriz. E, ikisi de aslında devletin dönem dönem izlediği baskı politikalarının ürünü olarak ortaya çıkmış iki hareketin temsilcisi. E, P K K'nın Diyarbakır cezaevindeki işkencelerden doğduğu hep söylenir. Aynı şekilde A K P'nin de bir şekilde yirmi sekiz Şubat sürecinde e, ki politikaların ürünü olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Dolayısıyla böyle bir ortak paydaları da var. E, başka ikisi de aslında kendi örgütleri üzerinde tam hakimiyete sahip iki isim. Ee, Öcalan yirmi beş yıldır içeride olmasına rağmen hala örgüte hakim görünüyor ve örgütün yaptığı açıklamalardan e, onun sözüne sadık kalacaklarını anlıyoruz. Aynı şekilde e, Erdoğan da kendi örgütünü, partisini, hatta M H P tabanını inandırma, ikna etme gücüne sahip bir lider. İkisi de pragmatist, ikisi de zaman zaman e, savundukları şeylerin tersini söyleyebilecek e, politik çabaları, politik çıkarları el verdiği sürece böyle bir tavır alabilecek e, insanlar olarak görünüyor ve tarihsel olarak bu iki isim şimdi uzlaşmak zorundalar.